Bu projemizde App Inventor'a yerleştirdiğimiz butonlarla Mbot'u hareket ettireceğiz. Önce App Inventor'la ilgili yeni bir proje açıyoruz. Adına Mbot alt çizgi sıfır altı diyebiliriz. Ekranın en üstüne önce bir ekran ayarları yapalım. Örneğin ortalayalım. Ekran başlığını da değiştirelim. Mbot hareketi diyebiliriz. Ya da hareket kontrolü diyebilirsiniz. Fark etmez. Serbest. Burada özgürsünüz. Daha sonra bir list picker ekleyeceğiz. List picker'ı ekledikten sonra biraz farklı işlemler yapacağız bu sefer. Bu sefer list picker'ın üzerine resim ekleyeceğiz. İmaj kısmını, list picker seçiliyken imaj kısmından upload file'ı, ardından dosya seçi seçtiğimizde bir Bluetooth simgesi seçebilirsiniz. Yine size bağlı tabii bu. OK dediğimizde bir Bluetooth sembolü olacak list picker'ın üzerinde ama hala bir metin görünüyor. Bunu da silmek için yine list picker'ın text özelliğini boşaltıyoruz. Bu metinden kurtuluyoruz. Ardından bir düzenleme, tablo düzenlemesi ekleyelim. Tablo düzenlemesinin satırını ve sütununu üç yapalım. Yani dokuz tane nesne yerleştirebileceğimiz bir tablo oluşturmuş olduk. Sol üstteki elemanı boş bırakıyoruz. Oradaki yeri boş bırakıyoruz. Yavaşça buton eklemeye başlıyoruz şimdi. Böyle bir buton ekledik. Evet. Şimdi bu butonların isimlerini değiştirelim. Ve üzerlerine resim ekleyelim. Yine B T N ileri diyoruz. İleri hareket, ileri hareketini sağlayacak buton. Bunun text özelliğini siliyoruz. Üstüne resim ekleyeceğiz. Yine butonu seçtikten sonra imaj kısmından upload file'ı seçiyoruz. Dosya seç. Yukarı oku seçtik. OK dedik. Evet. Text, evet, ikinci butona bakıyoruz. Yine onun text kısmını sileceğiz. Yine ona resim ekleyeceğiz. Sola ok yapabiliriz. Evet. Ortadaki butonu, tabii ikinci butonun ismini değiştirmedik. Bunu da B T N sola diyebiliriz. Ortadaki butona yine ona da resim ekleyeceğiz. Bu durmasını sağlayacak en buton. Buradan bir tanesini seçelim. Tabii bunun text kısmını silelim. Hatta çok fazla yer kapladığı için bunu biraz daha pikselini düşürelim. Evet. Yine fazla oldu. Evet. Bunu yüz yapabiliriz.
Yine beğenmezsek bir ayar daha yaparız. Geçelim buna. Buton ismini değiştirelim tabii ki. B T N dur diyelim. Bir sonraki butona geçelim. Buna da B T N Saga diyelim. Türkçe karakter kullanmıyoruz. Üstüne bunu yine resim ekliyoruz. Upload file'dan. Evet, üzerindeki metni de silelim. Alttaki butona bakalım. Yine onun üzerindeki resim, yazıyı silelim. Üzerine yine resim ekleyelim. Aşağı ok seçebiliriz. Evet. Bu ortadaki butonun pikseli birazcık daha de değiştirelim. elli deneyelim. Evet, elli gayet uygun oldu. Buna bir de Mbot nesnesi ekleyeceğiz. Sol taraftan extension kısmından import extension'ı seçiyoruz. U R L'den adresi yazdıktan sonra import ediyoruz. Biraz bekleyelim. Evet, Mbot nesnesini projemize sürükledik. Evet. Ekran tasarımımız bu kadar. Şimdi kodlamaya geçelim. Önce speaker ile ilgili olan kodları çıkartıyoruz çantamızdan. Bunlar çünkü sürekli kullandığımız komutlar. Ardından buton ileri komutunu, buton, e, butonu tıkladığımızda buton ileri komutunda neler yapacağını Mbot'un ona karar vereceğiz. İleri dediğimizde Mbot ileri gitsin. Move forward'dan. Bunu istediğiniz hızla seçebilirsiniz. sıfır ile iki yüz elli beş sanırım arasında sayı girebilirsiniz. Biz yüz dedik. Bunu siz değiştirebilirsiniz. Buton sola komutunu tıklandığında, butonu tıklandığında butonu hareketiyle, basıp basma hareketiyle Mbot'u sola çevireceğiz. Bunu bakıyoruz. Turn left olması lazım. Evet. Yine duplicate'de yüz hızında bu hızı sağlayabiliriz. Ee, dur komutuna bakalım. Buton duru tıkladığımızda Mbot'un hareketi dursun. Stop moving seçebiliriz. Sağ komutunu tıkladığımızda silelim. Hatalı seçim yaptık. Buton sağa bakalım. Sağa tıklayalım. Bu sefer de Mbot'u turn right yapacağız. Sağa döndüreceğiz. Yine yüz hızında yapalım. Bir de buton beşi ayarlamamışız ama onu düzeltelim. İsterseniz bir daha geri gidelim. Designer'dan. Şu son butona da B T N geri ismini verelim. Evet. OK diyelim. Tekrar blocks kısmına geçelim. Buradan da buton geriye tıkladığımızda Mbot geri gitsin. Yine yüz hızında. Evet. Projemiz bu kadar. Projemizde hata yok. Derlediğiniz zaman çalıştığını göreceksiniz. İyi çalışmalar.